Günaydın, herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım her şey yolundadır. Hafta içi her gün saat dokuz ile dokuz buçuk arasında girişimcilik ve teknolojiyle ilgili haberleri sunduğumuz programımıza hoş geldiniz. Bugün oldukça kısa bir program olacak. Ee, sanırım yüzü, yüzüme de yansıyordur birazcık. Ee, rahatsızım arkadaşlar. Ee, bunu atlatacağım. Ee, eminim buna. Ee, kısa bir süre yayında kalacağım. Ee, sizlere e, saygısızlık olmasın diye yayına bağlandım. Ee, hemen birkaç duyurum var. Ondan sonra yayını kapatacağım. Ee, biliyorsunuz hafta içi üç haftadan bu yana hafta içi her gün saat dokuz ile dokuz buçuk arasında e, canlı yayınlarımız oluyor. Bu canlı yayınlarımızda girişimcilik ve teknoloji dünyasındaki öne çıkan haberleri sizlerle paylaşıyoruz. Birlikte yorumluyoruz. Sizler de bize beş tane mecradan ulaşıyorsunuz. E, TikTok'tan, Twitch'ten, LinkedIn'den, YouTube'dan, Facebook'tan e, sizlere ulaşıyoruz ve bu mecralardan bize geri bildirimlerde bulunuyorsunuz. E, çok da iyi yapıyorsunuz. E, bunlara devam edin lütfen. Çünkü bunlar bizim gelişimimize inanılmaz katkı sunuyor. E, dün biliyorsunuz canlı yayınımız yoktu. E, şaşıranlarınız olmuştur ilk defa izleyecekler için. E, bir gün öncesinde canlı yayın yapamayabiliriz diye söylemiştim. E, dün Teknopark İstanbul'da Kube Incubation'ın e, açılış lansmanı vardı. Biz de basın olarak e, oradaydık ve çok güzel bir e, lansman düzenlendi. Açılış lansmanı. E, dün haberlerimizde de anlık olarak bunları sizlerle paylaştık. E, startup teknoloji nokta com'dan bu haberi e, takip edebilirsiniz. İleriki günlerde Teknopark İstanbul'dan eğer randevu alabilirsek sevgili Bilal Topçu'dan, e, Teknopark Genel Müdürü, e, pardon, e, Kube Incubation Genel Müdürü e, Bilal Topçu'dan randevu e, alabilirsek e, sizlere orayı e, göstermek istiyoruz, tanıtmak istiyoruz. E, umarım e, sizler de seversiniz. Çünkü gerçekten girişimcilik ekosistemi adına inanılmaz güzel bir e, alan oluşturmuşlar. E, girişimciler için harikulade.
Ee, arkadaşlar, e, girişimleriniz için e, gerçekten buradan yaptığımız duyuruların karşılığını biz de görüyoruz. E, girişimlerinizi eğer tanıtmak isterseniz bülten et startupteknoloji nokta com'a hemen ulaşın. Çünkü buradan girişimlerinizi paylaşabilirsiniz. E, ve bizler de startupteknoloji nokta com'da bunlara keyifle yer veririz. E, sizlere destek olmaya buradan da devam ediyoruz. Soru, görüş, öneri, fikir, e, eleştirilerinizi de info et startupteknoloji nokta com'dan bizlere iletebilirsiniz. E, işbirlikleri ve reklamlar için de isa nokta uysal et startupteknoloji nokta com, beyza et startupteknoloji nokta com'dan, e, bizlere ulaşabilirsiniz. E, ufak iki tane daha duyurumuz var. Artık, e, startupteknoloji nokta com'da bireysel olarak katkı sunmak isterseniz, e, Patreon'da bir hesap açtık arkadaşlar. Patreon nokta com slash startupteknoloji. Buraya girerek hemen, e, maddi destekte bulunabilirsiniz. startupteknoloji nokta com'un gelecekte yapacak olduğu işlere katkıda bulunabilirsiniz. İngilizce yayın dönemimiz başlamıştı biliyorsunuz. E, bu yayın dönemi, e, a-, bayağı bir ses getirdi. Dün lansmanda da birçok kişiyle ben bunu konuştum. İngilizce yayınlarımız, makalelerimiz ve haberlerimiz artık, e, haftanın dört günü sizlerle birlikte olacak. Daha sonra işte Ek-, Eylül ayında bunu test edeceğiz. Ekim ayında, e, her gün birer tane İngilizce yayın olarak devam edeceğiz. Yılbaşına kadar, iki bin yirmi ikiye kadar bu böyle devam edecek ve iki bin yirmi ikide biz artık İngilizce yayın yapmaya başlayan bir ayrıca internet sitesi haline gelmiş olacağız. İnternet, e, portalı haline gelmiş olacağız. E, bunu da bura-, burada, e, söylemiş olayım. E, bu haber de gerçekten bizim için çok keyifli. Bu haberi ben, e, Startup Teknoloji ek-, ekibiyle birlikte hazırlıyorum arkadaşlar. E, onlar hazırlıyor daha doğrusu. E, geniş bir ekibimiz var, e, arka tarafta. E, hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Sesimden ne anlaşılacağı üzere birazcık rahatsızım. Sizlere saygısızlık olmasın diye bu canlı yayına bağlandım. E, umarım pazartesiye kadar iyileşirim ve pazartesi günü yine bomba gibi karşınızda olurum ve, e, girişimciliğe, teknolojiye dair haberleri buradan sizlerle paylaşırım. E, iyi hafta sonları hepinize. Pazartesiye kadar kendinize iyi bakın lütfen. E, havalar değişti. E, sağlığınıza lütfen dikkat edin. E, mesafenize dikkat edin, temizliğinize dikkat edin. Aşınızı yaptırmadıysanız aşınızı yaptırmaya çalışın. Ço-, e, artık, e, biliyorsunuz pazartesi günü okullar açılıyor, çocuklarımız okullara başlayacak. E, lütfen bunların hepsine dikkat edin. E, sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. E, görüşmek üzere.